Merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz. Önceden yaptığım bir tasarım arkadaşlar. Şimdi Öğretmenler Günü için tekrar uyarlayacağız. Şimdi yapıma başlayalım. Gerekli malzemelerimiz bir tane beyaz, bir tane renkli A4 kağıdı. Renkli A4 kağıdınız yoksa onun yerine beyaz kağıt da kullanabilirsiniz. Bir tane cetvel, yapıştırıcı, kalem, bir tane yuvarlak bir cisim, bu CD olabilir, herhangi bir tabak olabilir, makas ve renkli kalemlerle başlıyoruz. Bir tane A4 kağıdımı da bir ikiye katlayalım. Şöyle. Bu katladığım iki tane A4 kağıdının üstüne de yuvarlak çiziyoruz. Dediğim gibi CD'niz varsa CD ile, CD yoksa da herhangi bir yuvarlak bir nesneyle bu şekli çizebilirsiniz. Hemen bunu da çizelim. Çizdiğimiz şekilleri makas yardımıyla kesiyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane beyaz yuvarlağım var, iki tane de kırmızı yuvarlağım var. Kırmızılardan bir tanesini kullanmayacağız. Kenara ayırıyorum. Beyaz yuvarlağımı alıyorum arkadaşlar. Ve cetvelimi şöyle ölçelim. Benimki kaç santimlikmiş? 12. 6 santim ortası. Şu ortasından geçecek şekilde önce ikiye ayırıyorum. Yine bunun orta noktasını hemen buluyorum. 6'yı şurada. Ve yine bunun orta noktasından geçecek şekilde 2'ye ve sonra tekrar bunları da ortadan bu şekilde bölüyorum. Ve gördüğünüz gibi çemberimi artık tam 8 eşit parçaya ayırdım. Bunu şimdi kenara alalım. Evet, diğer beyaz olan kağıdımızı da öncelikle ikiye katlıyoruz. Daha sonra da şuraya yarım bir kalp çiziyoruz. Çizdiğimiz bu kalbi de şimdi güzelce keselim. Ve şöyle açtığımızda kalbimiz gördüğünüz gibi güzelce oluştu. Bu kalbimizin üzerine arkadaşlar öğretmenimizin böyle temsili bir resmini çizeceğiz. Erkek Resmimi arkadaşlar şu şekilde tamamladım. Buraya bayan bir öğretmen çizip erkek bir çocuk yaptım ama siz erkek bir öğretmene verecekseniz burayı erkek yapabilirsiniz. Yine kızsanız çocuğu kız şeklinde yapabilirsiniz. Kenarlarına çizikler attım ve şuraya da canım öğretmenim yazdım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu buraya yapıştıracağız. Hemen. Sevgi sözcüklerini de bitirdikten sonra arkadaşlar en sonuncu çıkacak olanın hemen altından şöyle ikisini üst üste koyup sadece bir tanesini kesiyorum. Evet. Daha deminki yaptığımızı da kestik bu sayede aynı hizadan. Şimdi bunu buna hiçbir şekilde yapıştırmadan alt alta koyuyorum. Bakın. Sonra şu alttakini hafif kenarından çıkartıyorum. Ve öğretmenler Sizler de öğretmenlerinize bu hediyelerden yapıp mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.